Hayatınızda sahip olduğunuz en değerli şeyi kaybederseniz sırf onu geri getirebilmek için ne kadar ileri giderdiniz? En büyük düşmanınızla, yani yıkımın ta kendisiyle bir anlaşma yapar mıydınız? İşte bugünkü teorimizin ana unsuru da ve sorusu da tam da bu. Hazırsanız şeytanla anlaşma yapıyoruz. Bir kurbanın hacker'a dönüşümü ve karanlık yolu. Hikayemiz Victim adında yaratıcısı Alan tarafından defalarca işkence görmüş, sonra hayatta kalmayı başarmış bir figürle başlıyor. Ta ki hayatının aşkı Mitsi ile tanışana kadar. Bu arada bir önceki videom olan Victim'ın hikayesini ve gerçek arka planını dinlemek istersen de bu videoya gidebilirsin. Onunla birlikte Outernet'te yeni bir hayat kurmuştu. Bir teknoloji şirketi bile kurmuştu. Tüm travmalarını geride bırakmış, huzurlu bir yaşam sürmekteydi. Ancak kader ona bir kez daha sırtını dönmüştü. Mitsi, Alan'ın bir başka yaratımı olan seçilmiş kişi tarafından yanlışlıkla veya dolaylı yoldan bilerek öldürülmüştü. İşte bu Victim'ın intikam yolculuğunun başlangıcı oldu. Ama bu basit bir intikam değildi. Bu onun kimliğini tamamen değiştiren bir adımdı. Artık o bir kurban değil, o kendisini hacker olarak yeniden adlandırmıştı. Peki ama neden? Çünkü kurban olmak gücü olmayan, olaylara boyun eğen bir figür olmak demekti. Hacker olmak ise sistemin kontrolünü ele geçirmek, kendi kaderini yeniden yazmak anlamına geliyordu. Bu onun en büyük varoluşsal kriziydi. Alan'ın acımasız eğlencesinin bir nesnesi olmak yerine kendi varoluşunun efendisi olmak istiyordu. Hacker'ın Alan'ın bilgisayarını Windows XP'ye çevirip en büyük düşmanı seçilmiş kişinin adını bile hiç kimse yani No One olarak değiştirdiğinde gücünün ne kadar mutlak olduğunu tüm dünyaya ve bizlere göstermişti. Bu noktada şöyle bir parantez açmak istiyorum. Kutsal metinlerde ve mitolojide isimler bir kimliği ve kaderi belirler. İbrahim'in adının İbrahim'e ve Yakup'un İsrail'e dönüşmesi gibi yeni bir ismin yeni bir amacın başlangıcını simgeler. Seçilmiş kişinin adının No One olması onun artık seçilmiş bir varlık olmadığını, kaderinin ve amacının elinden alındığını gösteriyordu. Bu durum onu savunmasız ve adeta sıradan bir figüre dönüştürmüştü. Peki bir kahraman güçlerini kaybettiğinde hala kahraman olabilir mi?
Seçilmiş kişinin hikayesi bu soruyu bizlere sormakta. O artık yalnızca kaba kuvvetine güvenemez, hayatta kalmak için yeni yollar bulmalı ve belki de The Color Gang gibi daha zayıf görünen müttefikleriyle işbirliği yapmalıdır. Ama burası işlerin ilginçleştiği nokta. Hacker'ın yıllar süren intikam arayışında kendi yaratıcı doğasına aykırı bir yol izlemeye başlamıştır. Unutmayın, o bir zamanlar inanılmaz şeyler yaratabilen Rocket Corp'un lideriydi. Şimdi ise amacı Misty'yi canlandırmak ve yıkım yoluyla tüm bilgisayarları yok etmek. Peki bu onu tıpkı kendi intikamını almak için Alan'ın sistemini yıkmaya çalışan The Dark Lord'a benzetmiyor mu? Sahi sizce Hacker'ın yaşadığı bu dönüşüm onun kendi varoluşsal çelişkisinin bir sonucu mu? Yoksa sadece kederle kör olmuş bir figürün trajik bir hatası mı? Yorumlarda fikir ve düşüncelerini bekliyorum. Bence sizin gibi değerli izleyiciler bu konu hakkındaki teorilerini yorumlara yazarak bu videoyu çeşitlendirebilir. Böylelikle en çok beğeni alan yorum bir sonraki videoya konu olabilir. Bu yüzden bu emeğimin karşılığı olarak videoyu beğenebilir, kanalıma abone olabilir ve en önemlisi teoriler için yorumlarda fikirlerini belirtebilirsin. Katıl üyelerine canı gönülden teşekkür eder ve kesesine bereket diyerekten ben Masalcı Dede kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bölüm 2. Yıkımın Lord'u geri döndü ve şeytanla yapılan o antlaşma. Bölümün sonu hepimizi şoke eden bir olayla bitmişti. The Dark Lord yani Kara Lord geri döndü. Oysa bir önceki bölümde paramparça edildiğini görmüştük. Peki ama nasıl? Fanlar arasında en popüler teoriye göre o aslında tam anlamıyla ölmedi. Sadece ağır yaralandı. Geriye kalan virabotlar onu Vira enerjisi adını verdikleri bir enerjiyle yeniden bir araya getirdi. Bu yüzden artık eski halindeki gibi katı bir figür değil, sıvı ve şekil değiştiren bir koyu macun formuna sahip. Bu onun yalnızca bir karakter değil, aynı zamanda yıkımın ve kaosun kendisinin de bir sembolü olduğunu kanıtlamakta. Çünkü yıkım demek düzensizlik demektir. Ancak işin en korkutucu kısmı da burada başlıyor. Onun Hacker ile yaptığı anlaşma. The Dark Lord, Hacker'ın en kırılgan anını, Alan'ın bilgisayarının fişini çektiğini ve Hacker'ın yalnız kaldığı o anı yakalamıştı ve ona en can alıcı vaadi sundu. Misty'yi geri getirebilirdi. Bu vaat bir manipülatörün kurbanının en derin arzusunu nasıl kullandığının mükemmel bir örneğiydi. The Dark Lord seçilmiş kişinin anılarına erişimi sayesinde Misty'nin ölüm anını tam kaydına sahipti ve bu bilgiyi kullanarak da Hacker'ın güvenini kazanmıştı.
Teorilere göre The Dark Lord'un Misti'yi gerçekten canlandırma yeteneği hakkında bir fikir birliği bulunmamaktadır. Çoğu The Dark Lord'un doğası gereği yıkımı temsil etmesi ve yaratma gücüne sahip olmaması nedeniyle bu vaadin tamamıyla bir aldatmacı olduğunu savunmaktadır. Bazıları en iyi ihtimalle de Misti'nin fiziksel bedenini ancak ruhu veya onun bir bozulmuş halinin klonunu yaratabileceğini öne sürmektedir. Bu durum Hacker için bir trajedik bir uyanışa yol açabilir ve böylelikle Misti'yi gerçekten canlandırma gücüne sahip olan tek figürün yeşil yaratım enerjisi ile bağlantılı olan ikinci geliş ile bir ittifak kurabileceğini düşündürmektedir. Bu The Dark Lord'un Hacker'ın ikinci gelişe karşı bir piyon olarak kullanma planının bir parçası da olabilir. Bu anlık ittifak serinin hayranları tarafından bir zamanlar The Dark Lord'un seçilmiş kişiyi manipüle etme biçimine benzetmektedir. The Dark Lord'un bu hareketi psikolojik manipülasyonun derin bir örneğini sergilemektedir. O, Hacker'ın en büyük zayıflığını, yani Misti'ye olan bağlılığını ve kederini kendi hedefleri doğrultusunda kullanmaktır. Hacker'ın yaşadığı acı nedeniyle kederden kör olmuş durumdadır ve The Dark Lord'un Misti'yi geri getirebileceği vaadine inanmaktadır. The Dark Lord özellikle de seçilmiş kişinin hafızasına erişimi sayesinde de Misti'nin ölüm anını tam bir görüntüsüne sahip olan tek karakterdir ve bu özel bilgiyi kullanarak Hacker'ın güvenini kazanmaktadır. Bu bir manipülatörün bir bireyin en içsel arzularını kendi çıkarları için nasıl kullanabileceğini göstermektedir. Peki sizlere bir soru sormak istiyorum. The Dark Lord gerçekten yaratma gücüne sahip mi? Teorilerin en büyük kısmı yıkımın somutlaşmış hali olan bir figürün yaratım eylemi gerçekleştiremeyeceği yönünde. Yani yıkım için programlanmış ve yaratılmış bir bireyin yaratım gücüne sahip olması beklenemezdir. Yani misyonunun dışına çıkabilmesi için tıpkı Victim gibi isminin de değişmesi gerekir. Ancak yine de bir şekilde Mitsi yaratabilir mi? Bu sorunun cevabını sizlerden bekliyorum. Ve en önemlisi ise kederle gözü kör olmuş Victim'ın acaba o da bir gün seçilmiş kişi gibi The Dark Lord'un onu kullandığını anlayıp taraf değiştirip büyük bir savaşa girecek mi? Benim buradaki şahsi fikrim %100 bir savaşın olacağı ve özellikle de herkesin bir noktada toplanıp The Dark Lord'a karşı savaş açacağıdır. Çünkü hikayenin bir şekilde buna bağlanması gerekir. Ama bu noktada Victim yani Hacker'ın neler yapabileceği konusunda maalesef ki bir fikrim yok. Çünkü o mevcut olan özellikle de Dark Lord'la anlaşmasından sonraki gücü inanılmaz artacağından dolayı ve özellikle de Dark Lord'un Hacker'ın gücünü kullanarak neler yapabileceğini kestiremediğimden dolayı internette büyük bir yıkımın başlangıcı olabilir gibime gelmekte. Konuya dönecek olursak gücün kaybedilişi ve kahramanın düşüşü.
İşte serinin en şaşırtıcı olaylarından biri ise seçilmiş kişinin düşüşüdür. Hacker'ın tek bir komutla onun adını hiç kimse olarak değiştirmesi onu tüm süper güçlerinden mahrum bırakmıştı. Bu sadece bir güç kaybı değildir. Aynı zamanda derin bir varoluşsal krizi temsil etmektedir. İlk videonun başlarında söylediğim gibi kutsal metinlerde ve mitolojide isimler bir kimliği ve kaderi belirler. İbrahim'in adının İbrahim'e veya Yakup'un İsrail'e dönüşmesi gibi yeni bir isim, yeni bir amacın başlangıcını simgeler. Seçilmiş kişinin adının No One olması, onun artık seçilmiş bir varlık olmadığını, kaderinin ve amacının elinden alındığını gösteriyordu. Bu durum onun savunmasız ve adeta sıradan bir figüre dönüştürmüştü. Peki bir kahraman güçlerini kaybettiğinde hala kahraman olabilir mi? Seçilmiş kişinin hikayesi bu soruyu soruyor. O artık yalnızca kaba kuvvetine güvenemez. Müttefiklere ihtiyacı var. Tıpkı The Color Gang gibi. Sonuç ise kıyametin başlangıcı ve felsefenin sonu. AvA 12 yalnızca bir intikam hikayesini anlatmıyor. Aynı zamanda yaratım ve yıkım, affetme ve intikam, kimlik ve kader gibi derin felsefi konulara da dokunmakta. The Dark Lord'un geri dönüşü, yıkımın asla tamamen yok edilemeyeceğini ancak biçim değiştirebileceğini gösteriyor. Hacker'ın yolu ise affetmeyi reddetmenin ve intikamı seçmenin tehlikelerini gözler önüne seriyor. Peki gelecekte neler olacak? İşte burası biraz çokomelli arkadaşlar. Çünkü Hacker'ın The Dark Lord'un aldatmacasını fark edip seçilmiş kişi ve The Color Gang ile bir araya gelerek büyük bir ittifak kuracağına dair bir düşünceye sahibim. Çünkü öyle ya da böyle Victim, yani şu anki bilinen adıyla Hacker, kendi hatasını farkına varacak ve özellikle gerçekten Misty'yi geri getirebilecek kişinin ikinci geliş olduğunu anlayacak. Diğer bir teori ise Dark Lord'un manipülasyonu Hacker'ı tam anlamıyla dijital bir kıyametin başlangıcını tetikleyecektir. Evet, mantıksal olarak özellikle Dark Lord'un yıkım gücü ve Hacker'ın inanılmaz potansiyeliyle birleşince interneti kasıp kavuracağını ve özellikle büyük bir yıkıma sürükleyeceğine dair bir teori düşünmekteyim. Özellikle Outernet'e yaptıklarını düşünürsek ki bu tam güçlü hali olmadığında bile böyleyse Hacker'ın gücüyle beraber neler yapabilir siz düşünün. Ve en önemlisi ise ikinci geliş bilinçsizce kullandığı yaratım güçlerini kontrol etmeyi öğrenerek herkesin kurtarıcısı olabilecek mi? Benim kanaatimce tabii ki de bu olabilecek, ancak şu an için kafasını toplayamıyor ve gerçek anlamda güçlerini kullanamıyor. Ve en önemlisi Misty'yi geri getirebilecek tek yaratım gücüne sahip kişi de ikinci geliştir arkadaşlar.
Bu soruların cevapları henüz belli olmasa da arkadaşlar kesin bir olay var. Alan Becker'ın bu hikayesi bizi koltuklarımıza çivilemeyi başardı ve yıllardır da bunu devam ettirmekte. Sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Özellikle yorumlarda belirtmeyi unutmayın ve daha fazla video için de beklemede kal diyerekten ben Masalcı Dede. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal.